yedi yıldır milletvekiliyim. İlk kez otuz yedinci madde e, uyarınca bir söz alacağım. Bu meclisteki en tipik hukuksuzluklardan birisi bu şekilde kanunları görüşmek. Milletvekillerinin pek çok görevi var, denetim görevleri var, seçildiğimiz bölgeler ve bütün ülkeyi temsil etmek gibi görevlerimiz var. Ama birinci görevimiz yasama faaliyeti, yasama, e, yasa yapmak. Bakın, bu iktidar partisine mensup olan milletvekilleri için de geçerli, muhalefet partilerine mensup olan milletvekilleri için de geçerli. Peki muhalefet partisi milletvekillerinin verdiği hiçbir kanun teklifi mecliste komisyonların gündemine alınıyor mu? Alınmıyor. Komisyon başkanı sanki sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'nin temsilcisiymiş gibi Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinin komisyona sunduğu teklifleri görüşüyor. Bunun dışında muhalefetin sunduğu önergeler, içeriği ne olursa olsun, hangi yasada değişiklik yaparsa yapsın, teorik olarak destekliyor olsalar da hiçbir tanesi komisyonun gündemine alınmıyor. Hiçbir teklifimiz komisyon tarafından görüşülmüyor ve otuz yedinci madde uyarınca biz burada doğrudan görüşüldün, görüşülsün diyoruz. otuz yedinci madde uyarınca görüşülme de şu şekilde oluyor. Yani içerisinde o kadar çok sınırlama var ki bir milletvekili bir yasama döneminde bu biçimde sadece bir tane teklifi görüşebiliyor. Yani bir milletvekili yüz tane farklı konuda de- değişiklik teklifi verse bile o yasama döneminde sadece bir tanesi hakkında burada beş dakikalık görüşme yapabiliyor. Ben size daha dramatiğini söyleyeyim. Muhalefet milletvekilleriyle iktidar partisi milletvekilleri aynı konuda yasa teklifinde bulunmuş olsunlar. Bakın komisyonlarda yok cümlesi aynı değil, yok virgülü aynı değil, yok noktası aynı değil diye muhalefet partisi milletvekillerinin teklifleriyle birleştirilmiyor, birleştirilmiyor bile. Sadece Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinin sunduğu teklifi görüşüyoruz. Burada da onun üzerine tartışma yapıyoruz. Dolayısıyla bu, bu, bu biçimde bir yasayı görüşmek çok büyük bir talihsizlik. Bu meclisin saygınlığına büyük bir saygısızlık. Muhalefet milletvekillerinin, sadece A K P milletvekillerinin değil, muhalefet milletvekillerinin yasa yapma faaliyetinin de reddedilmesi anlamına geliyor. Şimdi teklifin, bizim teklifimize gelince, yirmi milletvekiliyle birlikte sunduğumuz teklif şu. Özel öğretim kurumlarında çalışan öğretmenler ile Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarında çalışan öğretmenlerin ücretlerinin eşitlenmesi. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi Pek çok konudaki günahı kendisinden önceki siyasi partilere atabilir. Kendisinden önceki iktidarlara atabilir. Bizden önce de böyleydi diyebilir. Bizden önce de bu konuda hukuksuzluk vardı diyebilir ve bunun sorumlusu biz değiliz diyebilir. Ama Türkiye'de özel öğretim kurumları öğretmenleriyle Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı öğretmenler arasındaki ücret adaletsizliğin tek sorumlusu var, o da Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden önce beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları Yasası'na göre taban ücretlerinde bir eşitlik söz konusuydu. Özel öğretim kurumlarında çalışan bir öğretmen, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalış, bağlı bir eğitim kurumunda çalışan öğretmenden daha az ücret alamazdı. Sizin demokrasi havarisi olarak kendinizi anlattığınız ve bazı konularda iyi şeyler yaptığınızı kabul ettiği, ettiğimiz dönemde yaptığınız bir değişiklik. iki bin on dört, şu anda iki bin yirmi beş yılındayız. on bir yıldır özel öğretim kurumları öğretmenliğini, öğretmenlerini açlık ve sefalet ücretine, e, asgari ücrete mahkum ediyorsunuz. Burada niye böyle bir tercihiniz var? Onu da anlatayım size. Bakın Türkiye'de yaklaşık olarak söylüyorum, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarında görev yapan öğretmen sayısı iki bin yirmi beş yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılı istatistikleri açıklanmadığı için <clears throat> bir milyon yüz altmış sekiz bin civarında. Özel öğretim kurumlarında çalışan öğretmen sayısı da yüz yetmiş sekiz bin. Bu havuzda özel öğretim kurumlarında çalışan öğretmenler havuzunda bir milyon öğretmen var. bir milyon öğretmen adayı. Bunun sorumlusu da sizsiniz. Siz,
Sayın Tiryaki, lütfen tamamlayın.
Sizden önce, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden önce eğitim fakültesi mezunları neredeyse otomatikman öğretmen oluyorlardı. Ama sizin döneminizde eğitim fakültesini dereceyle bitirseniz, öğretmenlik alan bilgim sınavında, K P S S sınavında Türkiye birincisi bile olsanız öğretmen olamayacağımız, olamayacağınız günleri yaşattınız ve sokağa bir milyon öğretmen bıraktınız. Özel öğretim kurumlarının sayısını arttıran da yine sizin iktidarınız. Sizden önce bugünkünün onda biri kadar özel öğretim kurumu yoktu. Her köşe başında okul açılmasını sağladınız. Bir milyon tane öğretmeni sokağa bıraktınız. Şimdi o öğretmenlerin özel öğretim kurumlarında, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarında çalışan öğretmen kadar ücret almasına bile izin vermiyorsunuz. Sefalette yarıştırıyorsunuz, sefalette birleştiriyorsunuz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Tiryaki, teşekkür ediyorum.